Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Selim ile arkadaşlar e, hayatta kalma oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Selim.
Ben de Yunus. Evet arkadaşlar, bugün hayatta kalma çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada Selim söylesin.
Arkadaşlar yeni beta sürümüne yeni kılıçlar falan gelmiş. Onları da kale savaşlarımızda oynamayı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi göstermeyeceğiz. Bakalım videoda gözükürse artık. O da şey, kale savaşını istiyorsanız arkadaşlar Selim'in dediği gibi yorumlarda yazın. Biz de oynayalım. Şöyle harita var elimizde. Alalım haritamızı.
Boş yer varsa boş yere gidelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar videoyu birazcık durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi Selim ile birlikte kutu Selim sandığı kırdı.
Dur.
Şimdi bana da eşyalarımı verecek.
Ha.
İnşallah.
Yunus boş yerinde harita tutabilirsin.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapıyoruz.
Ağaç kazacağız.
Evet. Ağaç kasıp gece olmadan ev yapmamız lazım.
Hem koyun da bulmamız lazım. Ben bu ağaçlardan hiç sevmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, durduracağız. Evet arkadaşlar, başladık. Selim ile birlikte şu anda ağaçlarımızı kırıyoruz.
Sende kaç tane oldu?
Bende on üç tane oldu toplam.
Bende on dört.
Şöyle kas.
Buralar hep dolu. Burada ağaçları boşaltalım da kendimize.
Bende şu anda on beş oldu. Kazılmıyor galiba şimdi.
yirmi.
Aa, bende de on altı oldu.
Ya tamam sayma. Sayarsan yavaş yavaş geçer. Ben bir stek yapacağım.
Ben de bir stek yapayım o zaman. Evimizi hemen tamamlamak için. Daha bir de şey var.
Koyun bulmalıyım.
Hmm. O zaman sen kaz, ben de koyun bulmaya gideyim ikimize. altı tane yün. Zor olacak. Bir de ormanlarda koyun zor bulunuyor. Ormanın ortalarda arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada like atmayı unuttum.
Haritadan git, haritadan.
Evet arkadaşlar, Selim bu videoya kaç like gelsin?
yirmi.
Evet arkadaşlar, yirmi like gelmesini istiyoruz arkadaşlar.
yirmi.
Hadi bakalım, sizden gelir, ben biliyorum.
Evet, bir tane koyun buldum. Şimdi evet öldürelim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün battı, her şey oldu. Daha evimizi yapamadık. Daha ben koyun arıyorum. Maden de bulmamız lazım. Bulmamız. Evet arkadaşlar yani.
Kaç tane buldun?
Ben yirmi iki tane buldum. Hemen bir ev yapıp oraya sığınmamız lazım. Şöyle şarjım da yetmiş dokuz.
Ben yanlışım.
Yanıma ışından bir. Hı, geldim mi?
Yok yani. <laughs> Geliyorum geldim videoya.
Şimdi zombiler ortaya çıkmaya başlar.
Evet arkadaşlar, sabah olup geri geliyoruz. Sabah oldu, geri geldik arkadaşlar.
<laughs> Ayarladık.
Ama cadı. Pis cadı. Onun zehirledi.
Gel lan buraya. Evet.
Ben öleceğim.
Bak.
Yunus bana ver benim. İksir geldi. İyileşme iksiri galiba sana. Bana ver, bana ver. Senin canın da.
Benim bu, ben hak ettim ben bunu.
O zaman ben de sana odun vermem.
Bende zaten odun var ki. Dur dur gel. Al, al şunu. Oğlum bunun ihtiyacımız olduğunda kullanırız ya.
Tamam, benim canım şey oldu zaten. Doldu.
Maden mesela, madene falan gittiğimizde senin canın azaldı, senin sana koyarız.
Tamam. Evet.
Selim bana da bir şeyler vereceksin yani, değil mi?
Al.
Bak bu ne lan? Al Selim.
Neye?
Sana bir yün. Pazarcılık yapak mı?
Yok. Biz hayatta kalma birbirimiz. Aha.
Lan, hayır. Aa, ben aldım ki. Yok lan ben.
Ben almışım. <laughs>
Ben de tavşanın postunu almışım.
Oğlum, önemli olan yiyecek.
Nasıl barınacaksın o zaman?
<laughs> Ondan mı barınıyorsun sen? Minecraft'tayız, gerçek hayat değil.
He. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Aha, büyük maden buldum. Oo, burada ne demirler çıkar. Yanma ışından.
Aa ben or oradaydım. Ben onu arıyordum zaten. Ben oradan yanlışlıkla suya atlayacağıma şey atladım. Lan dur. Şöyle yanına ışınlanalım.
Işından mı düşersin? İnşallah. Ah, tamam.
Lan ol. Heh. Tamam Selim sen ilk atla. Dur.
Ben nasıl? Dur bekle.
Selim'in demir toplamamız lazım ilk önce demir.
Ananı.
Allah! Küfür etmeyelim Selim.
Evet. Buraya sansür koyabilirsin sen.
Bir dakika Selim. Hı.
Kazma vardı.
Lan! La sana yirmi dört tane şey attım ha.
Bir şey olmaz. <coughs>
Ver lan odunlarımı bas, seni aşağı atarım. yirmi dört tane. Ya oğlum ver ya.
Oğlum tamam ben sana. Tamam vereceğim tamam.
Ver.
Al yirmi sekiz.
Ha.
Aa aşağı düştü. Artık gider aşağıdan alırız.
Hadi sen git al.
Lan sen de Yunus Yunus Yunus.
Allah öldü. Sen git al dedim sana, almadın.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar aşağı indik. Aşağı atladık. Su, şu suydan. Sudan. Hemen şimdi demir bulmaya geliyoruz. Demir bulmak ihtiyacımız.
Ben buldum.
Lan demir. Demir varmış orada. Tamam. Ya ben şöyle demirimizi de alalım. Demir kazma yapalım. Demir kazma. Demir balta da yaparız. Aha. Tamam, bunlar bize yeter ya. Demir şey de yaparım. Arkadaşlar ikinci hayatta kalmanın ikinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazın arkadaşlar. Kale savaşı yapacağız.
Ne çekiyor?
Sizin, siz ne isterseniz arkadaşlar Minecraft'ta biz onu yaparız.
Yani sadece Minecraft'ta değil istediğiniz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft iyi bir oyun olduğu için Minecraft çok güzel.
Evet. Evet. Ama
Gördüğünüz gibi denize uçuyor. Gö şelale.
lan
Kim vuruyor lan? Saklan dur. Bak oradan vuruyor bak.
ben kaçtım.
Şimdi çok hızlı olmam lazım. Güm. Güm güm. Allah hadi bakayım.
Anan.
Küfür etme Selim.
Sen anan yani anan sen.
Selim.
Siz cillaga.
Küfür etme abi. Evet arkadaşlar satın.
<gasps> Benim demir sana geldi.
Ha.
Geldi deniz şeyden uçarak sana geldi.
He oh ne güzel işte demirini çalarlar.
Evet, şimdi elmas bulmak için yerleri daha kazacağız.
Dur şeyleri açacağım ben. Koordinatları.
Aç oradan.
Açtım.
Şimdi
otuz altı bizim on ikiye inmemiz gerekir. Aa, creeper kaç kaç.
Allah, Creeper'ın yanına gittim yanlışlıkla. Kaç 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 kaç.
Benim toplam on dört tane demirim oldu.
Hemen ben kazıyorum aşağı doğru. Sen kaz o zaman, ben de atlayayım. Şimdi ben zıplayacağım, sen kazacaksın.
Olmuyor.
Heh, ben öldüm şimdi senin yanına.
Sen bekle bekle.
Şimdi sen şey aç, şey aç, bir yer aç.
Tamam, on iki olduğunda gel.
Lan bir şey yapsana.
Tamam gel, ışından gel.
Steve. Işınlandım.
Bir yana geçsen bir yana kas.
on iki oldu.
on ikide zaten on ikide çıkıyor.
İnşallah çıkar vallahi.
Ha, elmas bulursan belki veririm.
Ben de bulursam belki yani üç tane falan.
Sen git kömür bul gel.
Lan yürü git.
O zaman vermiyorum.
He, bulun, buldun mu?
Buldum desem.
Ha, söyle.
<laughs> O benim şeyim var.
Göster.
Bulmadım olmuyor.
Ee, bir bulalım ya. Halan kömür. Hı. Sana yok kömür.
Yunus benim tarafıma gelme.
Kesin var ya elmas buldu bu.
Ben bir tane fırın gideyim. Bak birbirimizin şeyini çalmak yok. Yunus git.
Bana ne, ben burayı seçtim.
Yunus.
Şöyle kazalım kazalım.
Yunus küserim git.
Elmas buldun değil mi?
Ay, ya.
Kesin bu elmas buldu. Bakayım.
Oğlum daha demir kazma yapamadan nasıl şey bulayım? O kömür. Kömür varsa lan git lan. Git.
Ya lan bak benim tarafıma gelme o zaman.
Sen benim tarafıma gel.
Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle crafting table yapalım, crafting.
Oğlum bu çok şey yavaş.
Minecraft çok zor bir oyun ya.
Lavlı bir yer buldum Yunus. Selamünaleyküm.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beş dakikanızı al alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi demirlerimiz pişti. üç tane.
Lan benim de. Benim mi onlar?
Hayır benim.
Ha. Ne dedim?
Şöyle bir şey yapalım, demir.
Ben çok da
Aha lan.
ne?
Buldum lan madeni.
Ne adı?
Bak kesin var ya, buradan elmas çıkacak. Bak göreceksin bak. Diyeceksin ki. Tamam diyeceksin bak. Kesin buradan şey çıkacak. Elmas. Hissediyorum o duyguyu. Hadi. Kömürümüz yok. Kömürümüz yok çünkü kömürümüz yok.
Çünkü Yunus fakir.
Ne lan, sanki sen zenginsin.
Evet.
Sanki sen hayatta kalmada zenginsin. Demir var ya şey gibi, hayatta kalma aman yaratıcıda kırmaş gibi. Kırma. Ya ben tam on bire düşmüşüm.
O on bir on iki fark etmez de ben hep on ikide buluyorum o yüzden.
Bir ara da on beş diyordun ha.
Ne ara dedin?
Dedin işte. Neyse biz şey yapalım.
Yunus kaç kömürün var?
Ne?
Kaç kömürün var?
Kömür mü?
Hmm.
on.
otuz.
otuz mu? Haha kırk.
Yeah. Hmm. Bazen kömürlerin arkasından elmas çıkıyor. Bende hep çıktı.
Bende de demirde. Bir demir kazım dedim, tamam mı? Elmas çıktı bak. Elmas buldum, tamam mı? Aha.
Redstone buldum.
Ben de redstone buldum.
Redstone varsa
Elmas.
var.
Ben hala kömürleri kazmayı devam edeceğim. Bak burada kesin çıkacak abi. Redstone buldum çünkü. dokuza indim. Hala da bulmuyorum. Lavlara çok yakınsın Selim sen. Çıktım. Ben de şimdi kömür kaç tane oldu? yirmi dört.
Yine lav buldum.
Sen ben sen lav buluyorsun, ben lav bulamıyorum.
Somazsın.
Bana mal dedin ha. Bunun bedelini ödeyeceksin sen.
Allah buluyorum buluyorum bulmasına da elmas yok. Bir an taşı elmas zannettim.
Neyse artık ne yapacağız?
Oğlum ev yapmaya başlayalım mı? Bu, bu video madene mi geçecek?
Bu videoyu bence şey ev yapak da madenle de geçirek. Birazcık daha maden kazak çünkü yetmiyor.
Demek ki bu video çok uzun olacak.
Evet arkadaşlar, elli dakika falan falan olur herhalde.
Oğlum yok o kadar da.
O zaman kırk dakika. Evet şimdi sen buradan geçmemişsin, o yüzden bir hata ettin.
on, on üç restoran var benim. elli tane.
Şuna kazak birazcık. Lan demire ne oldu lan? Lan demirim gitmiş ya.
Lava düşüyor değil mi?
Lan! Lan lava gittim.
Neyse ki envanteri koru yapmıştım. Ben de senin yanına ışınlanıyorum.
Hayır hayır hayır.
Lan.
Ne sandın sen?
Oh ya ben yukarı nasıl çıkacağız geri? Neyse kill yazarız çıkarız.
Benim demirlerim nerede? Demirlerimi alayım sonra Yunus çalmasın.
Ben de yedim bari fırınımı falan falan alayım. Bari Selim çalmasın. Selim buradan geçmemişti değil mi?
Ben
Selim hata ettin dostum.
toplam elli dört tane kömür.
Selim düşünsene. Elması vuruyorsun, buluyorsun tamam mı?
Ölüyorsun.
Ha. Kazmam bitiyor.
Onu ararım bir saat.
Elmasımı çek. Nasıl da inandı. Evet.
Oo beyler, burada mısınız? Buradaysan.
Evet arkadaşlar, az önce şey geldi dayım. Onun yüzünden şöyle şey yapalım. O iyi bir yer buldum burada veya. Selim gel de şuraya bir bakak.
Neresi?
Burası. İyi mi? Bak şu iskeleti öldüre kesin var ya, burada elmas var. Önüme ışınlanma.
Işınlanacağım.
Hayır.
Işınlandım.
Selim. Selim elmas var diyorum.
Işınlan.
Yürü git. Selim bak ne demiştik? Elmasımızı çalma yok.
Lan! Oğlum. Ben seni atarım.
Ya Selim sen sen demedin mi elmas çalma diye yok.
Tamam. Ben çalacağım demedim ki. Bak. Son, ben sonradan görürsem. Tamam sen buldun. Tamam mı? Almayacağım. Ama ben bulduğumda sen alırsın.
Ya bırak ya. Bana ne, ben buldum burayı. Git.
O sen de benim yanıma ışınlanmıştın.
Da, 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 da.
Şu demirler benim.
Tamam git. O ben öldüğüm için ışınlanmıştım ben de.
O Yunus kırmızısın ya sen.
Hı.
Seni redstone zannettim. Altın.
Var zaten şurada redstone. Hem de her yerde.
Sen kırmızısın ya o yüzden.
Demirleri almıyorum.
Hadi yaklaş. Yaklaş hadi yaklaş.
Allah'ım bir tane elmas.
Allah yüz tane elmas.
Zıpladım.
Hani elmas bulmuş?
Evet arkadaşlar. Bulmamıştım ben. Seni heyecanlandırdım. Ama birazdan bulacağım. Hemen indi ya. Da yok. Şimdi şuraya gidelim. Lan!
Nerede? Önce ben gördüm.
Lan yürü git.
Yunus yapma ya.
Ben gördüm onu. Hiçbir şey de yokmuş zaten.
Elmas bulursam bir daha sana verirsin.
Hadi git o zaman. Elmasımı vermiyorsun.
Ya Yunus.
Güle güle. Artık yok orası.
Ben giremedim çare.
Evet arkadaşlar, şöyle kıstım yanlışlıkla. Hala da bir şey yapmadım. Arkadaşlar o zaman bu videomuz burada bitsin mi?
Bitsin.
En sonunda şuradan şey yapalım. Şu koyunları öldürelim. Koyunlar.
Öbür videoda da ev yaparız büyük.
Hmm. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. yirmi like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.